İclal, iyi misin?
İyiyim Şahin. Sayende çok iyiyim.
Yemin ederim böyle olsun istemedim.
Oldu ama. Bak ne hale getirdin bizi. Konağa soktun o kızı.
Vallahi billahi haberim yoktu. Kendi çıkıp gelmiş.
Ben sana demedim mi? Çıkar gelirse başımıza bela olur demedim mi? Babam erkek torun görürse bir daha göndermez demedim mi? Oldu işte. Mutlu mutlu yaşayın evinizde.
İclal, böyle yapma, çok üzülüyorum.
Ya dikkat ama oraya çarpacaksınız, dikkat edin.
Ne oluyor orada?
Dikkat edin. Yavaş, kırılır yazılıyor bak, kırılır. Ya dikkat ama oraya çarpacaksınız, dikkat edin.
Ne oluyor burada?
Kudret Bey bu odayı bebeğe verdi. Anasıyla beraber kalacaklarmış.
Ne? Benim kızımın odasına mı kurulacaklarmış? Bu evin kızı o, bu evin. El alemin için benim yavrumun huzuru bozulmayacak.
Tamam İclal, bağırma.
Bağırırım. Herkes de duysun.
Anne. Baba ne oluyor?
Kızın geldi. Anlat bakalım babası. Ne oluyor? Hı. Ben anlatayım mı? Bak kızım, bu babanın metresi. İçerideki de kardeşin. Babanın metresinden peydahladığı.
İclal yeter.
Kes! Bitmedi. Deden de odanı erkek torununa veriyor.
Baba. Hayır hayır hayır. Bırak. Yaklaşma.
Kızım!
Kızım deme bana. Kızım deme. Hepiniz çekilin. Çekilin. Bana bunun hesabını vereceksiniz. Ne olursun ver bebeğimi.
Tamam Zeyno.
Yaklaşma dedim. Yaklaşma!
Kızım bırak çocuğu.
Bu kadar mı değerli oğlun ya? Benden de mi değerli? Annemden de mi değerli? Cevap versene!
Zeyno, bebeği bırakıp öyle konuş kızım.
Yaklaşma. Yaklaşma dedim. Yaklaşma. Şahin.
Tamam kızım. Hadi koy bebeği yerine.
Nasıl yaptın bunu bize? Nasıl yaptın bana, anneme? Hiç mi sevmedin bizi?
Sevmez olur muyum hiç kızım?
Allah senin belanı versin. Allah kahretsin. Sen nasıl bir insansın ya? Nasıl bir babasın? Nasıl yaparsın bunu ya? Bu kahveyi evimize nasıl getirirsin?
Zeyno doğru konuş.
Yalan mı? Kahve değil mi?
Tamam yeter.
Şahin! İndir elini aşağı.
Sana da yazıklar olsun dedi.